Sıkça rastlanan karambollerden biri. Burada bir poşetlik görüntü de var. Rica <laughs> edeceğim. Sanıyorlar. <laughs> Sansürlü konuşmanı rica ediyorum. Aa, evet, biraz geri al bakayım. Başından al. Bir basma var. Sonra elle bir daleler var. <laughs> İleri al biraz. başına al pozisyonunu. <laughs> en başı. Ha. Müthiş. Müthiş. En başı. Bravo. Bu. Bravo. Burada dur. Bravo. Biraz daha geri al. Şimdi Koca çok bir... da kurcalan. Yok, Lütfen kurcalayacağız ben. Ya. diyor. Ya. <laughs> Ama ben kurcalıyorum Zerbi... ki Emre kurcalıyor çocuğu. Toplumu irit etmek <gülüyor> için <gülüyor> değil ben yani. Ben kurcalamayacağım. İzleyici değil. çok istediği için bunu getiriyoruz. <laughs> çok da te telefon var. Aslında bu 12'den sonra saat kaç? Aslında Kırmızı nokta mı? 7 dakika sonra oynatsak 12'den sonra hani kırmızı yani noktayla oynatabiliriz. Şimdi burada bir muayene var. Yani basur muayenesi. Hocam ne olur dikkatli konuş. Rica ya, ya Basur şey değil, her insan tamam, olabilir. Bu tamam. kanamalı olur, kanamasız olur. Basur bazen içeri gider, bazen dışarı çıkar üzüm gibi. Bu çocuk bakıyor. basur var mı yok mu?